Siz de premiumsuz motorlarınızı yakmak istiyor musunuz? Evet, bu videoda onu göstereceğim. Tek yapmanız gereken videoyu sonuna kadar izlemek. Haydi gelin. İlk öncelikle markete gidiyoruz. Ve marketin kasasını soyuyoruz. Bu da yeni güncellemede gelmişti. En son güncellemede. Şu şekilde. Evet. Buradaki poşeti alıyoruz. Ve motorumuza biniyoruz. İşte premiumsuz motorlarınızı yakabilirsiniz. Evet, kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.